Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca maalesef bugün yine acı haberi paylaştı. Doktor Fahrettin Koca yaptığı açıklamada koronavirüs sebebiyle 8 Aralık 2020 tarihinde 211 kişinin daha maalesef hayatını kaybettiğini duyurdu. 211 aileye de ateş düştü bugün maalesef en son yapılan açıklamaya göre. Fahrettin Koca yaptığı açıklamada ise bugün tespit edilen 6593 yeni hastamız var dedi. Günlük test sayısında 200 bine, toplamda ise 20 milyona ulaştık diyen Fahrettin Koca, ağır hasta sayımız artış hızı azalsa da 6000'e yaklaştı. Kalabalıklardan uzak durmalı ve kendi kısıtlamalarımızı kendimiz uygulamalıyız açıklaması gerçekleştirdi. Kendi kısıtlamalarımızı kendimiz uygulamalıyız dedi Doktor Fahrettin Koca. Bugünkü korona tablosunda ise 201.219 test yapıldı. Vaka sayımız ise 33.198. Hasta sayımız 6593. Vefat sayımız maalesef bugün 211. İyileşen hasta sayımız 5245 oldu. Vefat sayımız, toplam vefat sayımız ise maalesef 15.314'e çıktı. Ağır hasta sayımız 5882 oldu. Doktor Fahrettin Koca her ne kadar kapalı alanlardan uzak duralım dese de maalesef toplu taşıma, metro, metrobüs gibi alanlarda mecbur kalmaktayız kalabalık ortamlara girmeye. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Ülke geneli genel bir yasak gelmeli mi? Doktor Fahrettin Koca kısıtlamalarla, kendi kısıtlamalarınızla koronayla mücadele edebilirsiniz diyor. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına lütfen özen gösterin. Şimdilik hoşça kalın.